Merhaba, bugün sizinle birlikte e, Erol Yurderi'nin İnsanlığın Dönüm Noktası, Birlik ve Kurtuluş isimli eserinden şey bazı dikkat çekici kısımlara yakından bakacağız.
Evet.
Bu metin yani günümüz insanlığının durumunu, karşılaştığı tehlikeleri ama aynı zamanda da önündeki o büyük dönüşüm ihtimalini e, masaya yatırıyor.
Hı hı.
Amacımız da buradaki temel mesajları biraz damıtmak, üzerine beraber düşünmek.
Kesinlikle. Metin en başta dünyayı ele alıyor, değil mi? Bize sunulmuş e, çok büyük bir nimet, bir armağan gibi.
Evet evet, havası, suyu, ağaçları, o çeşit çeşit canlılarıyla eşsiz bir yurt yani.
Aynen öyle. Ve hemen ardından da insana verilen o donanımlara dikkat çekiyor. Akıl gibi, gönül gibi.
Vicdan, bilgi, metine göre bunlar bize hem dünyaya hem de Yaradan'a karşı sorumluluklarımızı şey anlamamız için verilmiş.
Doğru.
Ama hemen sonrasında e, çok daha farklı, biraz da acı bir tablo çiziliyor sanki.
Tam olarak öyle. İşte burada metin bir çelişkiyi gözler önüne seriyor. İnsan, diyor, bu emanete sahip çıkmak yerine onu hoyratça tüketiyor.
Yani o verilen yetenekleri kötüye kullanıyor bir nevi.
Maalesef. Hırs, açgözlülük, işte kibir, bencillik, bu duygular bizim pusulamız olmuş adeta diyor kaynak.
Ve bunun sonuçları da çok net. Toprağın kirlenmesi, suların zehirlenmesi, havanın durumu.
Ormanların yok edilmesi, canlıların katledilmesi, metin bu yıkımın boyutlarını gerçekten çarpıcı bir şekilde anlatıyor.
Sadece dış dünyaya bir zarar değil ama değil mi? Metin başka bir şeye daha işaret ediyor.
Evet, evet çok önemli bir nokta bu. Bu yıkım sadece dışarıyı değil, insanın kendi içini, kendi ruhunu da yaralıyor diyor. Neden? Çünkü insan doğanın bir parçası.
Hı hı.
Yani doğaya verdiğimiz zarar aslında dönüp dolaşıp yine bize geliyor. Kendi kendimize zarar veriyoruz.
Peki, madem sorun bu kadar büyük ve sorumlusu da biziz, metin bir çıkış yolu gösteriyor mu? Çözüm nerede?
Gösteriyor, evet. Metin çok net bir şekilde diyor ki bu yıkımın sorumlusu da bu gidişata dur diyebilecek olan da yine insanın kendisi.
Yani güç yine bizde.
Güç bizde ama asıl önemli nokta şu. Çözüm sadece tek tek bireylerin çabasında değil. Asıl kilit kavram metinin altını çizdiği birlik bilinci.
Birlik bilinci. Yani o ben demeyi bırakıp biz olmaya geçmek mi? Kurtuluşun formülü bu mu yani metne göre?
Kesinlikle bu. Beni aşıp bizi kurmak. Metin diyor ki özümüzdeki o ortak sevgi ve merhameti hatırlamalıyız.
Ayrılıkları değil de beraberliği büyütmek yani.
E, aynen öyle. Farklılıklarımızı bir kenara bırakıp ortak noktalarımıza odaklanmak, birbirimize köprü kurmak.
Bu noktada eşitlik vurgusu da çok belirgin. Her insan, diyor metin, Yaradan'ın sevgisinden yaratılmış, yüce ve eşsiz bir değer. Kimse kimseden üstün değil.
Çok doğru, farklılıklar bir tehdit değil, tam tersine bir zenginlik kaynağı olarak görülmeli. Yargılamadan, dışlamadan kucaklaşmak.
Anlıyorum. Sevgiyle, anlayışla yaklaşmak yani.
Ve tabii ortak sorumlulukla. Çünkü dünya hepimizin ortak evi. Metin bunu sık sık vurguluyor.
Ve bu evi ancak el ele verirsek onarabiliriz.
Başka yolu yok. Ancak birlikte çalışarak, omuz omuza vererek bu mümkün.
O zaman metne göre gerçek kurtuluş şeyde değil, yani malda, mülkte, rekabette falan değil.
Hayır hayır, kesinlikle değil. Gerçek kurtuluş bir olmakta, beraberlikte, o bahsettiğimiz birlik bilincinde. Metnin duruşu bu konuda çok net.
Peki metnin sonuna doğru gelirken ee, nasıl bir mesaj veriyor? İçinde bulunduğumuz dönemi nasıl yorumluyor?
İşte bu kısım da çok düşündürücü. Metin, yaşadığımız bu çağı sıradan bir dönem olarak görmüyor. Tam tersine insanlık için büyük bir uyanış, köklü bir dönüşüm fırsatı olarak görüyor.
Bir dönüm noktası yani.
Tam bir dönüm noktası. Önümüzde iki yol var diyor. Ya bu fırsatı kullanıp insanlık onurunu yücelteceğiz ya da kendi ellerimizle hazırladığımız yıkımın altında kalacağız. Metnin o vurucu sözüyle seçim bizimdir.
Ve sonda da sanki bir aciliyet hissi var ve zaman şimdi başlamanın zamanıdır diyerek bir çağrı yapıyor.
Evet, bu çağrı aslında doğrudan size, dinleyicimize de yöneliyor. Metin kolektif bir uyanıştan, içsel bir dönüşümden bahsediyor. Peki siz bu biz olma haline, bu birlik bilincine kişisel olarak nasıl bir katkı sunabilirsiniz?
Hmm.
Yani bu anlayışı gündelik hayatınıza, ilişkilerinize, dünyaya bakışınıza nasıl taşıyabilirsiniz? Sanırım bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken önemli bir soru.